İtalya eski Başbakanı Silvio Berlusconi dün Milan mahkemesinin Ruby davasıyla ilgili olarak hakkında verdiği yedi yıl hapis ve ömür boyu kamu görevlerinden men cezasına tepki gösterdi. Yazılı bir açıklama yapan Berlusconi, kendisini İtalya'da siyaset sahnesinden indirme girişimi olarak nitelendirdiği karara itiraz edeceğini bildirdi. yetmiş altı yaşındaki siyasetçi iki yılı aşkın süredir devam eden davada Ruby lakaplı Kerime El Mahruk'la reşit olmadığı dönemde para karşılığı ilişkiye girmekle suçlanıyordu. Yine Fas asıllı aynı kızın hırsızlıktan dolayı tutulduğu karakoldan salıverilmesini sağlayan Berlusconi görevini kötüye kullanmakla itham ediliyordu. Son genel seçimlerin ardından yeni koalisyon hükümetinde iktidara ortak olan Berlusconi, skandallarıyla İtalya'da vatandaşların yoğun tepkisini çekmeye devam ediyor. Dün de Milan'da toplanan bir grup mahkeme kararını coşkuyla karşıladı. Bu arada bir basın toplantısı düzenleyen Berlusconi'nin avukatı Nicola Ghedini kararı bir üst mahkemeye taşıyacaklarını açıkladı.
Non è questione di sentenza politica o non politica, è una sentenza che è completamente al di fuori della realtà e al di fuori degli atti processuali.
"Bunu bekliyordum ve savcıların talep ettiğinden daha fazla ceza alabileceğine de ihtimal veriyordum. Karar benim için hiç sürpriz olmadı. İki buçuk yıldır bu davanın Milan'daki bir mahkemede görülemeyeceğini söylüyorduk.
Ma infatti io nella del tre giugno avevo anticipato che ero convinto che avrebbero dato quello che aveva chiesto la procura.
Bu kararın politik ya da apolitik olduğunu da tartışmıyorum. Bu ceza gerçeklere dayanmayan ve dava sürecinde ortaya konan delillerle bağlantısı olmayan bir karar." Yargılama sırasında hem Berlusconi hem de Kerime El Mahruk haklarındaki suçlamaları reddetmişti. Temyiz sürecinin ardından nihai kararın çıkmasının yıllar alabileceği belirtiliyor.
Più convinto di prima.